Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber geçen topluluğa bir oy sunmuştum ve kazanan Buz Kraliçesi Amber oldu. %59 oyluk bir oranla Amber kazandı. Buz Kraliçesi Amber kazandı. O yüzden sizlerle beraber bugün Buz Kraliçesi Amber'ı alacağız. Şöyle hemen şuradan kataloğumuza girelim. Direkt Amber zaten burada. Arkadaşlar yani normal Amber'a bakarsanız bayağı bir değiştiriyor karakterin yapısını. Ve böyle uçuyor uçuyor, sonra maçta insanları ateş yerine buz ediyor. Bu mükemmel. Bu özellikten dolayı çok sevdim ben bu Amber kostümünü. O yüzden direkt Amber'ı alıyorum. Hızlıca gelsin. Hadi Amber. Ha. Geldi arkadaşlar. Kasvetli kış masalları. Böyle mükemmel bir tane de emojisi varmış. Hemen ilk önce şu emojiyi seçelim. Amber. Tamam, burada. Pardon arkadaşlar. Buz Kraliçesi'ni burada seçtik. Mükemmel ya. Direkt ilk maçımıza gireceğim. Amber'la beraber. Yani bence 149 taşı değer, mükemmel bir kostüm. 149 taştan fazla değeri var bence bu kostümün. Yani 299 taş olabilir. Fiyat performans olarak mükemmel bir kostüm. Yani almanızı tavsiye ederim yani. Ama bir dur ya. Şöyle bir ulti yaptım arkadaşlar, görüyorsunuz böyle mavi buzlu bir ulti. Şöyle atalım. Yardım yardım. Oğlum bu nasıl maç lan? Aa, öldük arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hesaplaşmada gireceğim.
Hızlıca girelim. Şuradaki yükleri alacağım direkt. Ha, Pearl kanka. Git. Başımdan git dostum. Şuraları dolaşacağım. Yük falan vardır belki. Oğlum hiç yük bırakmadınız mı lan hiçbir yerde? Bir orada yük bırakmışlar arkadaşlar. O hiper Edgar var. Şöyle bir emojisini de attık. Mükemmel bir tane emoji. Şuradan hemen Nani'ye koş. Nani kanka yaptığın ayıp ya. Orada Pearl var. Burada Nani var. Bir tane de çakımız var. Şuraya bir tane şey bırakacağım. Ya abi ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Yine dördüncü olduk. Kupamıza. Amber nereye gittin oğlum? Pardon arkadaşlar, kayıt kesildi bir anda. Kusura bakmayın. Direkt sıradaki maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar yorumlara sizin en sevdiğiniz yılbaşı kostümünü yazmayı unutmayın. Hadi hızlı. Hop hop Miko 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 Miko. Adam olacaksın oğlum. Oraya gidersem Daryl beni keser ya, diğer taraftan çıkacağım.
Atışları da bir şahane arkadaşlar. Böyle yamuklu yamuklu atıyor, mükemmel. Bir Ares Nani var. Ares Nani de güzel kostüm. Ama kanka dojlamayı bırak artık ya. Jesse git başımdan. Ultimi aldım. Kimse o yükleri alamaz. Şöyle hızlıca. Aa, kesemedim ya. İkinci defa dördüncü olduk. Sıkıntı yok arkadaşlar. Amber oğlum sen nereye gidiyorsun ya? İkide bir kaçıyor arkadaşlar Amber. Neyse zaten kazanma animasyonu da burada. Hatadan dolayı gösteremedim ama. Şöyle göstereyim bir daha. Böyle dönüyor dönüyor, sonra öndeki asayı gösteriyor. Öndeki asa falan da ayrı bir güzel aga. Böyle saçları falan buzdan direkt. Yani maçta yakma, adamları yakmak yerine dondurması, atışları olsun, emojisi olsun çok iyi bir kostüm arkadaşlar. 199 taşa değebilecek bir kostüm. Yani bir sprey koysanız ben 199 alırım. Au, oğlum ne oluyor lan? Kaç kişi dalıyorsunuz? 5. olduk ha. Yok, 8. olduk. Hızlıca bir tane daha maç gireceğim.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart
Yani oyunun en iyi 149 taşlık kostümlerinden biri diyebilirim. Arkadaşlar yorumlara yazın sizin en sevdiğiniz 149 taşlık kostüm hangisi? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın.
Edgar kanka öl. Ama oğlum bir sal lan. Colt. Şu yükü kıracağım hemen. Colt da beni kıracak. Colt sal aga. Hızlıca şuradan gideceğim. Şunu da yakalım. Burada bir tane Daryl olması lazım. En son Daryl buraya emoji bırakmıştı. Sprey bırakmıştı. Öldü daha demin. O son 3 kişi kaldı. Altı yüklü bir Crow var karşınızda arkadaşlar. Biraz sıkıntı. Bir de orada bir Maze var sanırım. Aynen. Kaç yüklüsün kanka? 5 yüklüsün abi. Ben ne yapayım? Ben kaçıyorum o zaman. Ama Crow sal kanka. Sal dedim Crow. Hayır be. 710 canla kaybettik arkadaşlar. Sıkıntı yok. İkinci olduk. Son bir tane daha maçımıza girelim o zaman. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Hızlı bir şekilde girdik maçımıza. Orada bir sen de var. Direkt sen de hızlıca koşacağım dedim de oğlum. Oyun dondu ya. Arkadaşlar kostüm o kadar güzel ki oyun bile kaldıramıyor. Ama ben bu aksesuarı koşmak için kullanırım aga. Adam yakmak çok da umurumda. Şimdi orada bir Charlie var. Ben oradaki koltuğa dalarım ve ölürüm. Tamam arkadaşlar, bu da son maçımız olsun. O zaman arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.